Sevgili seyirciler, yirmi beşinci Uluslararası Seramik Banyo ve Mutfak Fuarı başladı. yirmi yedi Şubat üç Mart tarihleri arasında TÜYAP'ta gerçekleşti. Fuar katılımcıları arasında yerini alan Yüksel Seramik'in yeni ürünleri sektör ziyaretçileri tarafından tam not aldı.
Dünyada en fazla seramik üreten ülkeler arasında seramik karo imalatında dokuzuncu, bu ürünlerin ihracatında dördüncü sırada yer alan Türkiye, seramik sağlık gereçlerinin üretimini ve ihracatındaysa Avrupa'da birinci sırada yer alıyor.
Mutluhan Holding on bir şirketiyle e, hizmet vermekte. E, benim yapımda e, hiç zarar eden firma olmamıştır. E, bu firmalarımızın içinde inşaat sektörü, e, teknoloji, e, otomotiv, yedek parça, servis, otelcilik, seramik, ihracat, ithalat, dış ülkelerde de inşaat yapmaktayız. Mutluhan Holding kendi bünyesinde diğer şirketler olduğu gibi seramik sektöründe de Türkiye'nin sektörde oyunculardan en iyi olanlardan bir tanesi olmak istiyor. Tabii ki bizler de bu sektörün doğani bir ekibiyle çalışmaktayız. İhracatımız olsun, iç pazardaki iş ortaklarımız olsun, onlara tedarik açısından en iyi olmak istiyoruz ki belli marketlerdeki yerimiz de en iyi tedarikçi rolünü almış durumdayız. İnşallah bundan sonra da aynı şekilde devam etmeyi düşünüyoruz. Yüksel Seramik olarak biz iki bin yediden sonra üç buçuk milyon metrekareden bugün on iki milyon metrekare hedefledik. iki bin on üç iki bin on iki hedefimiz yüzde yüz demiştik. O hedefimizi tutturduk. Allah'a şükürler olsun. Bu yıl için de yüzde otuz büyümeyi hedefledik. iki bin on dört yılı olarak. Ne tesadüftür ki e, iştirakçılarımız da yüzde otuz artış göstermiş. E, bu yüzde otuz artışın ziyaretçilerimizin de yüzde otuzu artmış anlamına gelir. Bu da ülkemiz adına güzel haberler oluyor anlamına gelir. Sektörümüzün bugün fuarı gezdiğinizde gördüğünüz gibi hepsi kendini çok yenilemiş, yenilemeye de devam ediyor. Geçmişte de bizim iddialarımız ve sektöre olan güvenimiz bugün bunu göstermektedir. Ben inanıyorum ki Türk seramiği dünya lideri olacak ve olacağına aday olduğunu bugünkü fuarda göstermekte.
Koyu bir Fenerbahçeli olan başarılı iş adamı sahibi olduğu Yüksel Seramik'i Türk seramik sektörünün önde gelen şirketler arasında önemli bir oyuncu konumuna getirdi.
Ar-Ge bölümümüzü çok kuvvetlendirdik. Yalnız Ar-Ge bölümümüzün ile bırakmadık. Teknolojiden de yararlanarak bugün gördüğünüz bu ürünlerimizin bütün hatlarında dijital baskı mevcut. Ayrıca kalıptan, bordür dekor üretimden tutun blotter'ında e, renkli ürünlerin, örneğin resminizi şu anda basıp anında seramik üzerinde dekor olarak görebilirsiniz. Teknolojimiz bu kadar büyüdü. E, tabii ki dediğim gibi yani e, Yüksel Seramik'te sektörde oyuncuların arasında en iyi olma çabasını göstermekte. Biz yapımızda kurum olarak, firma olarak e, yaptığımız her işin en iyisini yapma yolundayız. Hedefimiz sürekli böyle olmuştur, tarifi böyle olmuştur. Otomotiv sektöründe Türkiye'de bin dokuz yüz doksan dört doksan beş yılında Honda hiç satmazken pazar payını iki bin yedi iki bin sekiz yıllarında yüzde sekizlere çıkardık. Tsunami felaketinden sonra tabii Honda'da birçok oyuncusunu kaybetti üretici olarak. E, düşmeler oldu ama şimdi gene e, biz e, aynı şekilde aynı hizmeti devam etmekteyiz. Kurum olarak, firma olarak kişisel ve kurumumun e, bugün sektörde hizmet açısından hep destekçisi olmuştur. Birçok Türkiye'de krizler olmuştur ama o krizlerde hiç geriye gitmedik, hiç de çalışanımızı işten çıkarmadık ve yatırımlara devam ettik. O krizleri fırsat bilip yatırım yaptık ve şimdi bu ürünleri bu teknolojide yararlanmamızın da örneğidir. Daha iyi hizmeti de daha e, bu ürünleri tanıtımı içinde yeni bir film başlattık. İşte şimdi e, tanıtıma girecek. E, bu da bizim krizlerden değil, hedefin ileride olduğunu görmekte. Bu ürünlerimizi sadece üretim mağazalarımızda değil, e, artık evlerimizde de e, ekranlarda izlenebilir olmalı. Bayilerimize, mimarlarımıza, değerli müşterilerimize sunmak gururunu yaşamaktayız. İnşallah iki bin on dört yılı Türk Seramiği Dünya Liderliği yılı olur.
İnşallah biz de e, o oyunun içinde en iyi oynayanlardan biri oluruz. İhracat olarak biz bütün ülkelere, ülkelerdeki oyunculara e, fuar açılışlarını fırsat bulup davetiyeler yolladık. O davetiyelerin sonucunda birçoğu da rezervasyon yaptı. İnşallah bu beş gün içinde e, çok e, başarılı e, bir sonuçla çıkarız. Geçmiş dönemlerde de e, biz bu fırsatları değerlendirdik. Neticesinde gördük. Geçen seneden bu seneye yüzde elli standımızı dahi büyüttük. Hedefimiz büyük, büyük etme devam edeceğiz.
İspanya'nın en önde gelen markalarından Venüs Ceramica markasıyla yapmış olduğu işbirliği neticesinde İspanyol seramiklerini de bünyesine katan kuruluş yeni showroom'unda tek yetkili olarak bu markaların satış ve dağıtımını gerçekleştiriyor.
Avrupa ülkelerinden Kanada, Amerika, İsrail, Yunanistan, e, Libya, e, Azerbaycan, komşumuz Irak, ondan evvel e, Suriye, e, birçok ülkelere buna benzer sayamadığım e, elli üç ülkeye ihracat yapıyoruz. E, seramik hijyenik bir ürün, izolasyonlu bir ürün. Dış kaplamada, e, yer yüzeylerinde, evlerimizdeki salonlara kadar parke görünümlü taş olmasına rağmen yüzde yüz parke görünümü vermekteyiz. Tabii ki yatak odalarımızın yatak başlıklarımıza kadar dekore edebiliyoruz. Banyolarımızda, e, antrelerimizde, salonlarımızdaki televizyon arkasındaki duvarlarında bunların her bölümün ayrı bir görüntüsünü seramikle kaplayabiliyoruz. Seramiğin girmediği evin hiçbir köşesi yoktur. Kullanılmayacak hiçbir köşe de yok az ayrıca da. Hakikaten e, çok farklı. Yani duvar kağıdı dahi seramik olarak ben size sunabilirim. E, İftihar edilecek bir konu bu. E, Türkiye'deki birçok firma e, yabancı markalarla da işbirliği yapıldı. E, biz de onlardan bir tanesiyiz. Venüs gibi bir İspanya devi ile bir ortaklık yaptık. Ve e, çalışmalarımızda karşılıklı çok başarılı bir şekilde gidiyor. İnşallah daha da iyi olacaktır. Şimdi Türkiye'nin her ilinde Yüksel Seramiği e, bayilik vermekteyiz. Bayi e, olan illerimiz var. Boş olanlarda da yeni müracaatlar oldu. Onları değerlendiriyoruz.
Ayrıca da bölgesel olarak belli bölgelerde de Yüksel Seramik'in kendi showroomlarını açıyoruz. Mimarlarımıza, e, müşterilerimize, müteahhitlerimize daha iyi hizmet vermek için büyük projeleri e, takibi açısından showroomlarımızda e, görsellerimizi göstermekteyiz. Değerli e, müşterilerimizin e, orada daha yakın, daha hızlı bütün ürünleri bir arada bulacak e, sergiler açıyoruz. Şu anda Kuşadası'nda, Didim'de, Söke e, fabrikamızda, e, Kartal'da işte e, Avrupa'nın en büyük showroom'unu e, hizmete açtık ve bundan sonra da devam edeceğiz açmaya.
Yurt içi ve yurt dışından gelen misafirlerin son trend ürünlerle buluşacağı showroom'da seramik dışında yapı sektöründe tüm ihtiyaçlarını karşılamayı hedefliyor.
Sanayi çok zor bir iş. E, sanayi insan hayatının yüzde doksanını çalıyor zamanını. Tabii geçmişlerde spor kulüplerinde idarecilik yaptım, başkanlık yaptım. Türk Kızılay'ında on yıl başkanlık yaptım. Hastane yönettim Kızılay adına. Ee, Birçok başka derneklerde de görev yaptım. Şu anda Seramik Federasyonu ve e, Seramik Federasyonu Derneği olan SERKAP, Seramik Üreticileri Derneği'nde e, görev yapmaktayım. Tabii bir de kendi işimi Yüksel Seramik'in başında hem ihracatta hem üretimde hem de fabrikanın kapasite arttırımında bizatihi çocuklarımla beraber ve yönetici arkadaşlarımla, destekçi olan arkadaşlarımla birlikte başarmaya çalışıyoruz. Hedeflerimize ulaşmaya çalışıyoruz. Hakikaten çok iyi, şanslıyım. Çok iyi bir ekibim var. Aykut Bulut gibi bir ürün geliştirmeci, genel müdürüm olarak görev yapmakta. Bunu da kendime bir şans kabul ediyorum. Bu ekibimin desteğiyle Yüksel Seramik buralara geldi. Ee, İnşallah daha iyi yerlere getirmek hedefimizdir. Bu hedefimizde de asla vazgeçmeyeceğiz.
yirmi altıncı Uluslararası Seramik Banyo Mutfak Fuarı'nda şirket, markanın yeni reklam filminde oynayan Saba Tümer ve Tümer Metin'in katıldığı yenilenen yüzünü tanıtarak gelecek döneme ilişkin projeleri hakkında bilgi verdi.
iki bin on dört yılda bir otelimizin inşaatı var. O bitmekte. beş yüz yataklı İstanbul'da, Maltepe'de. Onu inşallah hizmete açacağız. Ayrıca da yeni teknik granit üretimimiz başlayacak. Ee, onu geliştireceğiz. Daha iyi e, ürün gamına girmek için. Şu anda burada gördüğünüz iki bin beş yüz çeşit e, ürünümüz mevcut. Ve bu iki bin beş yüz dışında da şu anda burada gördüğünüz bütün ürünlerimiz yeni. Biz bir aydır, e, yani bir senedir hazırlık yapıyoruz. Bir aydır da üretim yapıyoruz fuar için. Tabii buraya elli metrekare döşeniyor her bir üründe veya yirmi metrekare döşeniyor ama e, siz elli metrekare, yirmi metrekare üretemezsiniz. Gene beş yüz bin metrekare gibi bir rakamlar üretiyorsunuz. E, dur kalk, dur kalk böyle uzun zaman e, fabrikayı işgal eden bir e, fuar üretim ürünü olmuş oluyor. Ama görücüye çıkan bu ürünlerimizin hangisi müşteri beğen kazanırsa, sipariş alırsak aynı üründe e, fuar sonrasında üretime girip e, müşterilerimizin sunumuna kazandıracağız. Ayrıca başka sürprizlerimizde seramik ile ilgili e, sürprizlerimiz olacak. E, ayrıca e, Mutluhan Holding bünyesinde konut e, inşaatlarımız var. E, o inşaatlarımızın e, satışını geliştirip ve yeni projelere imza atacağız.
Şirket iki bin altı yılına kadar üç buçuk milyon metrekare üretim gerçekleştirdi. Bugün on iki buçuk milyon metrekare kapasiteye sahip olan kuruluş her yıl yüzde elli büyüdü. Hanifi Mutlu iki bin on dört hedeflerinin on altı milyon metrekareye ulaşmak olduğunu söylüyor.
Türkiye gerçekten e, büyük bir fırsat içinde, e, fırsat ülkesi oldu. E, Türkiye çok gelişiyor, gelişmeye de devam edecek. E, her ne kadar belli siyasi engeller olsa da Türkiye bunu e, yeneceğine inanıyorum. Çünkü Türkiye'ye e, atılan adımlar, e, Türkiye'nin geldiği noktayı pek öyle kolay güçler sileceğine inanmıyorum. Belli e, uğraşlar, belli siyasi krizler e, göz önünde. E, Allah yardımcımız olsun. İnşallah e, Türkiye bunu da yener, e, yoluna devam eder.